Instagram neler söylersin? Üst üste iki şampiyonluk.
Vallahi ne söylenilebilir ki bu durumda? İnanılmaz mutluyuz. Ee, inanılmaz heyecanlıyız. Yani e, bu şehre iki sene üst üste kupayı getirmek bizim adımıza çok büyük bir gurur. Ee, buradan e, sadece futbolcu arkadaşlarım değil, emeği geçen çok insan var. Ee, çalışanlarımız, yöneticilerimiz, özellikle özellikle Can Türk Başkanımız. E, hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. E, kupa bizim, e, biz hak ettik, biz kazandık.
Peki teşekkürler, tebrikler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Devam ediyoruz canlı yayınlarımıza. Futbolcuları arıyorum. Evet. Onur abi canlı yayındayız. Instagram'da neler söylersin?
Çok zorlu bir süreçti ama Allah nasip etti. Bu sene şampiyon olduk. Çok zor bir sene geçti. İnişlerimiz oldu, çıkışlarımız oldu. Ama e, futbolcu grubu çok inanılmaz e, karakterli ve düzgün bir duruş sergilediler. E, onları çok tebrik ediyorum. Hepsinin alın teri, emeğine sağlık. Allah razı olsun onlardan. Çok karakterli bir oyuncu grubumuz var. Yılmadık, pes etmedik. E, ligi birinci bitiremedik. Sonra playoff süreci başladı. Zorlu bir süreçti. E, ilk önce e, çok sıcak bir havada İskenderun maçımız vardı. Sonra iki ayak Erzincan. Sonra çok zorlu bir Kastamonu takımıyla mücadele ettik. Bugün burada da inanılmaz bir Trabzonspor takımı vardı. bin dört yüz altmış bir. Onların da emeğine yüreğine sağlık. Buralara kadar geldiler. Allah bize nasip etti. Şükürler olsun. Şampiyon olduk.
Ben sizi tebrik ediyorum. Çok çile çektiniz.
Allah razı olsun.
Bu süreçte çok görüştük.
Allah razı olsun.
Ee, umarız Süper Lig'i de hak edersiniz. Süper Lig'e de gelirsiniz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Veli abi teşekkür. Enes. Gel Enes gel. Canlı yayındayız. Enes neler söylersin?
Vallahi abi çok mutluyuz. Yani gerçi direkt çıkamadık ama playoff'tan çıkacağımızı inanıyorduk. Hak ettik yani hem oyunsal olarak hem fiziksel olarak hem takım olarak yani. Hani çok mutluyuz. Iğdır hak ettiği yere daha da inşallah gelecek. Hedefleri büyük. Süper Lig'e inşallah en kısa zamanda çıkar. Ha, biz gerekeni yaptık. Hakkımız hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ ol.
Sağ ol. Tayfun merhaba. Ee, canlı yayındayız.
Merhaba.
Neler söylersin?
Vallahi çok istedik. Takım arkadaşımı, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele, çok iyi çalıştı. Taraftar olarak, başkan olarak, cami olarak çok istedik. Hak ettik de.
Tayfun tebrik ediyorum. Üst üste iki şampiyonluk.
Teşekkürler. Eyvallah.
Berkan neler söylersin?
Abi çok mutluyum. Ne söyleyeyim ki? Mesut abi yedinci şampiyonluğu
Gel Mesut gel.
Ben söyle.
oldu.
Kaç kaç oldu? Yedi. Yedi. Maşallah. Canlı yayındayız.
Allah'a hamdolsun. Yani bizim için çok uzun bir süreç oldu. Yani direkt şampiyon olmak çok istiyorduk ama nasip olmadı. Playoff'tan olmak açıkçası bizim için çok daha güzel oldu. Gerçekten çok iyi bir takım olduğumuzu bu playoff sürecinde anladık, hissettik.
Bunun için hocalarımıza, başkanımıza, yöneticilerimize çok çok teşekkür ederiz. Tüm takım arkadaşlarımın ayağına yüreğine sağlık. Eşimin, ailemin, tüm ailelerimize çok teşekkür ederiz. Çok zor şartlarda bazen iki ay, üç ay hiç eve gidemediğimiz zamanlar oldu. Hepsi çok büyük fedakarlıklar yaptı. Biz de çok büyük fedakarlıklar yaptık. Çok şükür hak ettik. Allah'a hamdolsun.
Peki beyler, şampiyonluğunuzu tebrik ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Hakan gel. Hakan nasıl bir nasıl bir sene geçirdin?
Çok şükür. Hakan Yavuz oley! Hakan Yavuz oley! Valla çok zor, çok zorlu bir süreçten geçtik ama çok şükür sonunda şampiyon olduk. Bütün arkadaşlarımın, yönetimin, başkanın, hocalarımın, herkesin emeğine sağlık. Çok şükür sonuna kadar hak edilmiş bir şampiyonluk. Hepimizin ayağına sağlık.
Peki teşekkürler, tebrikler. Başka röportaj almadığımız röportaj almadığımız bakıyorum. Bekircan. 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 Instagram'da canlı yayındayız. Neler söylersin?
Abi çok istedik. Çok mücadele ettik. Bu maçta da aynı şekilde. Allah nasip etti, şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Burada çok güzel bir aile oluşturduk. Allah'ın izniyle de Allah da nasip etti, şampiyon olduk abi.
Bu sezon performansını da çok artırdığını da söylemek doğru olur herhalde.
Allah razı olsun abi, ne diyeyim.
Peki teşekkürler, sağ olasın.
Eyvallah eyvallah.
Başka yapmadığımız kim var? Evet hocam, sizleri de tebrik ediyorum. Çok sağ olun. Abdülhamit. Tebrik ederiz. Tebrik ediyorum.
Baba çok sağ olun. Bize yani bütün herkesin emeğine sağlık. Bir ekip işi bu. Herkes yaptı, biz yapmadık. Futbolcuların ayağına yüreğine sağlık. Hocalarımın eline ayağına sağlık. Büyük Başkan Can Türk Başkan bizim her şeyimiz. Babamız, dedemiz, her şeyimiz. Yani en zor zamanımız hep yanımızda oldu sağ olsun. Ee, buradan ilk başta ona teşekkür etmek istiyorum. Ellerinden öpüyorum başkanımın. Ee, hocalarımın, futbolcuların, herkesin emeğine sağlık. İkinci oldu üst üste sportif direktör olarak.
Evet.
Dört defa futbolcu olarak yaşadım. İki defa da böyle oldu. Çok şükür. Herkesin eli, herkes Allah'a emanet.
Peki teşekkürler.
Görüşürüz.
Enes, Enes.
Biz teşekkür ederiz kral. Enes.
Gel. Enes ne yapıyor?
Abi çok sev mutluyuz.
İkinci şampiyonluğun mu oldu bu senin?
Aynen öyle, ikinci şampiyonluk.
Buca Spor bura.
Aynen öyle. P T T'de çıktık, çok mutluyuz.
Devreden geldi.
Aynen öyle. Çok mutluyuz valla.
Nasıldı?
Ya her şey çok güzel geçti ikinci devre. Allah'a şükür şampiyon olduk.
Enes seviyorum seni.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Mücahit. Gel. Mücahit neler söylersin?
Hak ettiğimiz bir şeydi abi.
Devre arasında geldi.
Aylarca.
Kaç, kaç gol attın?
Burada mı?
Burada.
Burada on.
Asistin?
Burada mı?
Evet.
Muhammed, Muhammed bir dakika gelir misin?
dört galiba. Bu sezon bayağı bir performansında artış oldu.
Çok şükür.
yirmi gol.
yirmi gol on asistmiş gibi bir şey ama inan şunu göster abi.
yirmi gol asist. Evet. Kupa.
O olmadığı sürece hiçbir anlamı yoktu. Çok şükür bugün bize nasip oldu. Çok hak ettik. Gerçekten yani çok zor.
Arkadaşlar biraz kenara.
Çok zor şartlarda Maçlar oynadık. İskenderun, Erzincan, Kastamonu.
Evet.
En çok hak ettiğim, yani biliyorduk, kendi içimizde de biliyorduk bizim çok hak ettiğimizi. Çok şükür Allah bize nasip etti bugün. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir aileyiz. Sonucunda da bunu gösterdiğimizi kanıtlıyorum.
Mücahit, en kısa sürede seni bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz. Evet, yayınlarımız burada devam ediyor. Furkan'ı alacağım. Kaleci Furkan. Furkan. Furkan gel. Furkan gel. Canlı yayın. Canlı yayın. Furkan gel. Furkan.
Ya vallahi konuşamam.
Furkan gel. Furkan. Furkan nasıl bir sezondu?
Ya yoru, yorucu bir sezondu abi. Sezon başı ilk birden çıkmayı hedefliyorduk. Olmadı. Playoff'lara kaldık. Gerçekten çok mücadele verdik. İyi futbol oynuyorduk. Bunun sonucunu aldığımızı düşünüyorum.
Şöyle.
Çok mutluyuz. İnşallah seneye de P T T Ligi'nden çıkıp Süper Lig'e çıkmayı hedefliyoruz.
İnşallah Furkan, tebrik ediyorum. Çok sağ olasın.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Eyvallah. Evet, genel anlamda herkesle de canlı yayın yaptık arkadaşlar. Ee, buradan e, Iğdır şehrine de tebriklerimi iletmek istiyorum. Ee, onlar çok e, sıkıntı çektiler. Ee, hep e, deplasmanlar onlar için çok zorluydu. Buraya da bayağı bir taraftar geldi. E, Can Türk Başkanı, e, Serdar Bozkurt'u, ekibini, e, kulüp çalışanlarını, futbolcuları e, biz de buradan tebrik ediyoruz. Herkese e, mutlu günler diliyoruz.